Hareket Partisi Ödemiş İlçe Başkanlığımız ve Ödemiş Kadın Aile ve Engelli Birimden sorumlu hazırlamış olduğumuz Anneler Günü programımıza hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dua, Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin Anneler Günü için hazırladığı video, slayt gösterileri ve şiir okumaları, hediye takdimleri, kapanış. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, evlatlarını ve kendilerini bu vatanın kurtarılması için feda eden annelerimiz için herkese bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
الشيطان الرجيم. أستعيذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke Entet tevvabur rahim vehdina ve fikna ilel hak. Şu anda el açmış, boyun bükmüş, amin amin diyen şu mümin ve müminat kardeşlerimizin de bir cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, hasıl olan sevabı vatan için, millet için, mukaddesat için canlarını seve seve veren bütün şehit ve gazilerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, hasıl olan sevabı dünyada yaşayan, cefa çeken ve dünyadan giden bütün annelerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Öğreten, tembihleyen, kardeş olmanın, bir arada yaşamanın önemini gösteren en kıymetli hazine annedir. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyor, ahirete intikal etmiş olan tüm annelerimize de Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Kadın Aile ve Engellilerden Sorumlu İlçe Başkan Yardımcımız Sayın Nuran Demir Hanımefendi'yi mikrofona davet ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi İzmir Başkanım Sayın Veysel Şahin Beyefendi, Milliyetçi Hareket Partisi Ödemiş İlçe Başkanım Sayın Ceyhun Kınlı Beyefendi, Sayın Ödemiş Ülkü Ocakları yöneticilerimiz, Sayın Muhtarlarımız, Sayın S T K temsilcilerimiz, değerli basın mensuplarımız ve cenneti müjdeleyen sadece bir gün değil, her gün hatırlanması gereken değerli annelerimiz, programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak kadını, aileyi her zaman en üst seviyede baş tacı yapmışızdır. Değerli annelerimiz ve misafirlerimiz, anne kavramını en içten ve, ve en acı şekilde yaşayan bir dava savunucularıyız. Vatan uğruna verdiğimiz dört bin şehit ile evlat acısı çeken dört bin annemiz var. O yüzden acının ne olduğunu çok iyi biliriz. Bir annenin gözyaşına her şeyi feda ederiz. Değerli annelerimiz, Yüce Yaradan'ın emrettiği gibi cennet kapısı olarak gördüğü Peygamber Efendimizin Allah'ın rızası ve anne babanın rızası dediği anneleriz. Rabbimiz anamıza, babamıza öf bile dedirtmesin. Onlara her zaman tatlı, güzel söyler, sözler söylemeyi nasip etsin. Güzel davranan kullarından eylesin. Değerli annelerimiz, Peygamber Efendimiz'i büyüten bir anne, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü büyüten bir anne, Alparslan'ı, Fatih'i, Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nda büyüten bir annedir.
Allah bütün annelerimizden razı olsun. Elhamdülillah daha nice kahramanları yetiştirecek analarımız işte buradadır. Bu duygu ve düşüncelerle Anneler Günümüzü tekrardan kutlar, vefat eden bütün anne ve babalarımızın mekanları cennet olsun. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımla.
Konuşmalarını yapmak üzere ilçe başkanımız Sayın Ceyhun Kınlı Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Sayın İl Başkanımız Sayın Veysel Şahin Bey ve değerli eşi, il yöneticilerimiz, değerli misafirlerimiz, uzaktan yakından programımıza teşrif eden değerli hanımefendiler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Nerede başım sıkışsa hazır Hızır gibisin. Senden gayrı hiç kimse imdadıma koşmuyor. Bırak eller süslensin, lahuri şallar giysin. Sana annelik kadar hiçbir şey yakışmıyor. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü en kalbi duygularımla kutluyor. Ahirete intikal eden annelerimize Allah'tan rahmet, hayatta olan annelerimize hayırlı uzun ömürler diliyorum. Anneler Gününüz kutlu olsun. Anne demek, hayat demek, huzur demek, ev demek, aş demek, doktor demek, öğretmen demek, anne demek, sabır demek, sevgi demek, karşılıksız seven demek, anne demek, özveri demek, koruma demek. Anne ne mübarek kelime, süresiz sevilmek, sonsuz fedakarlık demek, en büyük aşk anne demek. Bir adam Peygamber Efendimiz'e sordu, amellerin en üstünü hangisidir dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevap verdi. Vaktinde kılınan namaz ve anne babaya yapılan iyiliktir dedi. Sözlerime Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den e, İsra suresinin yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü ayetiyle son vermek istiyorum. Cenab-ı Allah mealen şöyle buyuruyor. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme. Onları azarlama, ikisine de gönül alıcı sözler söyle. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger. Rabbim onlar nasıl küçüklükte beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse şimdi sen de onlara merhamet göster diyerek dua et buyurdu. Programın hazırlanmasında emeği geçen Kadın Kolları Başkanımız Sayın Nuran Demir Hanımefendi ve tüm Kadın Kolları mensuplarımıza teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarını yapmak üzere İl Başkanımız Sayın Veysel Şahin Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Çok değerli arkadaşlarım, hanımefendiler, öncelikle şehit anaları olmak üzere en başta hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İlçe başkanıma dedim ki bu hanımefendiler kimler? Dedi ki seçim boyunca e, sahada çalışmış, mücadele etmiş, e, bizim birinci derecede ailemizden olan hanımefendiler, yöneticilerimizin eşleri, aileleri diye birinci derecede yakınlarımız dedi. Şimdi siz bizim birinci derecede yakınlarımız, annelerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz, kız kardeşlerimsiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize seçimde, zor günde, dar günde, yağmurlu günde, soğuk günde, senelerdir bıkmadan, usanmadan partimize verdiğiniz destek için öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi Anneler Günü, Anneler Günü'nüzü kutluyorum. Çocuklarımızın öğretmeni, evimizi çekip çeviren, efendim bizi insan içine çıkmamız için bizim arkamızda duran anneler bir yandan. Bir yandan da Anneler Günü'nüzü kutluyorum ama aslında ben asıl şey söylemek istiyorum. Asıl söylemek istediğim e, bu konuşmayı benim erkeklere yapmam lazım. Şimdi ben size ne diyeceğim ki? Cefakar olan sizsiniz, vefakar olan sizsiniz. Efendim e, özveride bulunan sizsiniz. Siz her şeyimizsiniz. Size ne diyeyim ben? Allah hepinizden razı olsun. Ben asıl, ben asıl partideki yöneticilerime, arkadaşlarıma, erkeklere söylemem lazım. Arkadaşlar lütfen, lütfen eşlerinize iyi davranın. Lütfen eşlerinizi evinizin, evinizin en önemli insanı olarak e, davranın. Benim söyleyeceğim bu. Öte yandan da e, Sizden bir e, özür diliyorum ya da e, af diliyorum ki ben kendimden biliyorum. Mutlaka ilçe başkanım da öyledir. Bütün yöneticilerim de öyledir. Biz bir vatana, bir bayrağa sevdalı insanlarız. Vatanımız, bayrağımız, memleketimiz aklımıza geldiğinde hiçbir şeyi gözümüz görmez bizim. Ee, her şeyden fazla zamanı ona ayırırız. Size fazla zaman ayıramayız. Sizi sizi e, birçok zaman böyle ikinci plana bırakırız. E, bütün arkadaşlarım adına hepinizden özür diliyorum en başta. Ama siz olmasanız da, siz olmasanız da e, bu davanın, bu hareketin, bu milletin, bu bayrağın savunucuları e, çok sıkıntı çekerlerdi. İyi ki varsınız, iyi ki arkamızdasınız, iyi ki bizim annelerimiz, kardeşlerimizsiniz. Allah hepinizden razı olsun efendim. Şimdi e, bu salonda başlarken de söylediğim iki tane şehit anamız var. Onların yeri de apayrı. Cennet anaların ayağı altından ama iki de şehit anası var aramızda. E, ilçe başkanımız, e, kadın kolları başkanımız çiçek hazırlatmış o hanımefendilere. O hanımefendilerin ellerinden öpüp çiçeklerini ben vermek istiyorum, müsaade ederseniz.
Elif Demir ve İkra Demir'i Annem adlı şiirini okumaları için mikrofona davet ediyorum.
Güzel bir bahar Güzel bir bahar sabahı. Mayıs'ın ikinci haftası. Tüm çiçekler senin olsun, annem günün kutlu olsun.
Senin gölgen adım adım bildiğim her şeyde sen varsın. Benim yüreğim her gün hakkı, annem günün kutlu olsun.
Kucağındır huzur yerim, anne ömürdür gözlerin. Hakkın ödenmez bilirim, annem günün kutlu olsun.
Cengizhan Eybilek kardeşimizi annem şiirini okumak üzere mikrofona davet ediyorum.
Annem, annelerin en güzeli sensin benim güzel annem. Ilık esim bahar yeli, sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü altın kalpli, ağır başlı tatlı dilli. Meleklerin eşi sanki sensin benim güzel annem. Açan çiçek çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem.